Arkadaşlar, bugün size basketbolda alt üst seçeneği nasıl bulunur, iddianın nasıl alt üst oranlara ayarladığını göstereceğim. Çok kolay, çok güzel bir taktik fakat biraz uğraşacaksınız. Yani zamanınızı alacak ama para kazanmak istiyorsunuz eğer iddiadan bu taktiği denemenizi tercih ederim. Çünkü yüzde doksan bir başarı elde ediliyor. Haberiniz olsun. İyi dinlerseniz, iyi kulak verirseniz, videoyu başının sonuna kadar izlerseniz yakalama şansınız yüksektir. Bugün size üç tane maç e, test olarak vereceğim. Siz de değerlendirirsiniz bunları, bir bakarsınız. Arkadaşlar öncelikle Olympiakos maçının son oynadığı altı maçı topluyoruz. seksen dokuz artı seksen dört artı yetmiş artı doksan iki artı doksan artı ve doksan dört sayı arkadaşlar. Bunları topladığımızda ortaya beş yüz on dokuz sayı çıkıyor. Bu beş yüz on dokuzu altıya bölüyoruz. Eşittir seksen altı nokta beş sayı ortalamasıyla oynamış Olympiakos. Bakın tekrarlıyorum. Olympiakos'un son attığı sayıları topluyoruz. Topladığımızda beş yüz on dokuz sayı çıkıyor. Bu beş yüz on dokuzu altıya bölüyoruz. altı maç üzerinden hesapladığımız için. Ondan sonra çıkan sayı seksen altı nokta beş. Yani seksen altı nokta beş sayı ortalaması oynuyor. Yani bunu şey olarak görebilirsiniz. Hani örnek veriyorum. İddaa Olympiakos'a kaç sayı bastırabilir? Diyelim ki e, Olympiakos'a yetmiş beş sayı falan vermiş. Yani bunu e, Olympiakos'ta da mesela yetmiş sekiz sayı atar oynayabilirsiniz. Çünkü bizde seksen altı nokta beş çıktı. Şimdi gelelim Paris'e. Arkadaşlar Paris doksan üç artı seksen yedi, seksen yedi artı seksen bir artı doksan üç artı yüz beş artı ve yüz sayı altı maçında atmış. Topluyoruz. beş yüz altmış üç sayı ortalamasıyla oynamış. Bölüyoruz bunu altıya. Eşittir doksan üç nokta sekiz sayı ortalamasıyla oynamış. Bakın arkadaşlar bunu iddaa arkadaşlar iddaa e, bu orana yüz altmış dört sayı açmış. Şimdi geliyoruz. İki takımın toplam attığı sayıları topluyoruz. Sayılarını topluyoruz.
seksen altı nokta beş artı doksan üç nokta sekiz eşittir. İkisinin toplamı arkadaşlar yüz seksen sayı çıkıyor. İddianın bu maça açtığı oran, bu, bu maça açtığı alt üst oranı, alt üst sayı oranı arkadaşlar yüz altmış dört sayıdır. Biz ne çıkardık? yüz seksen sayı. Yani arada ne var? on altı sayı. Bu maçın bu maçın yüz altmış dört sayı olma ihtimali yüzde doksandır. Bakın burada şu da çıktı. O, e, Paris'e bakın ikinci seçeneğim. Paris takımına iddianın açtığı oran, iddianın açtığı üst oranı, yani Paris ne kadar basket atar? yetmiş dokuz sayıdır. Burada iki tane seçeneğiniz var. Paris yetmiş dokuz sayı atma olasılığı yüzde doksandır. Tercih sizin. Eğer ki iki takımın at, e, basket atışına güveniyorsanız yüz altmış dört sayı üst yüzde doksan olma ihtimali yüksektir. Tabi beğenmezseniz Paris'e yetmiş dokuz sayıda oynayabilirsiniz. Fakat ben iki takımın da çok basket attığına inandığım için yüz altmış dört sayı üst olacağına inanıyorum. A- anlamışsındır inşallah. Yani altı maç üzerinden hesaplıyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir oran ve yüzde doksan başarı elde etme ediyorsunuz. Şimdi bir maç daha ve iki, iki maç daha size sunacağım. Aynı şekilde tekrardan yapacağım. Bu şekilde anlattığım gibi kendinize maç seçip deneyebilirsiniz. Ee, çok güzel bir başarı oranıdır. Şimdi size iki maç daha vereceğim. Onda da e, üç maç üzerinden bahis kupon yapabilirsiniz. Ama bakın yüzde doksan, yüzde yüz demiyorum. Ayrıca kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir analizdir. İddianın bu şekilde maçları çıkardığını çok iyi biliyorum. Bakın bu çok güzel bir oran. yüz seksen sayı biz çıkardık. yüz altmış dört sayı iddia çıkardı. Yani bizim on altı sayı farkımız var. O yüzden üst olma ihtimali yüksektir. Şöyle ol-, şöyle olsaydı alt biterdi. Mesela iddia yüz altmış dört çıkarmış. Biz bunu yüz altmış çıkardık. Bizim toplamımızda. O zaman maç alt biterdi. Tam tersi olurdu. Şimdi diğer maçlarımı vereyim. Ondan sonra e, bunu değerlendirin arkadaşlar. Güzel bir taktiktir. Ben bunu yıllardır yapıyorum ve yüzde doksan başarı elde ediyorum. İkinci maçımız arkadaşlar Bologna Kızılyıldız maçı.
Yine Bologna'nın son altı maçını topluyoruz. yetmiş sekiz artı doksan yedi artı yetmiş sekiz artı seksen iki artı doksan beş artı yetmiş yedi eşittir beş yüz yedi sayı bölü bölü altı eşittir seksen dört nokta beş sayı ortalaması oynamış. Tek geliyoruz aşağıya. Kızılyıldız'ın son altı maçını hesaplıyoruz. seksen altı artı doksan dört artı yüz bir artı yetmiş yedi artı yüz beş artı ve yetmiş dört eşittir seksen dokuz sayı arkadaşlar. Geliyoruz aşağı. İki takımın iki takımın e, ortalamanı hesaplıyoruz. Sayı ortalamaları. Ortalaması seksen dört buçuk artı seksen dokuz eşittir yüz yetmiş üç eşittir yüz yetmiş üç nokta dört. İddianın bu maça açtığı oran, iddianın bu maça açtığı alt üst oranı yüz altmış iki sayı arkadaşlar. Biz ne çıkardık? yüz yetmiş üç sayı. Bizim çıkardığımız sayı yüz yetmiş üç nokta dört. yüz beş, beş, dört diyorum. beş. Yani aramızda on bir sayı fark var. Bana göre bana göre bu maçın yüz altmış iki sayı olma ihtimali yüzde doksandır. Anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok basit bir yöntem. Yani iki takımın sayı ortalaması çıkartıp iddianın işte bunlar hep tuzak maçları. Eğer ki dediğim gibi bu gene topladığımız iki takımın toplamı iki takımın toplamı Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bologna son altı maçı topluyoruz. beş yüz yedi sayı çıkıyor. Ben bölü bunu yüzde olarak yaptım. Bölü işaretini bulamadım bilgisayarda. altı seksen dört nokta beş sayı ortalaması oynamış. Gene Kızıl Yıldız aynı. Son altı maçını topluyoruz. Attıklarını topluyoruz. beş yüz otuz yedi sayı yapıyor. Tekrar bunu altıya bir seksen dokuz sayı yapıyor. İki takımın ortalaması yüz yetmiş üç sayı çıkıyor topladığımızda. İddianın açtığı maç yüz altmış iki. E biz ne yaptık? yüz yetmiş üç sayı çıkardık. Üst olma ihtimali yüz doksanlara çıkardık. Şimdi bir maç daha veriyorum size. E, o maçı da değerlendiriyorum. Diğer maçımız Milano maçı. Milano'nun da son altı maçını topluyoruz. yüz bir, doksan dört, doksan bir, doksan sekiz, doksan beş ve seksen sekiz eşittir beş yüz altmış yedi sayı çıkıyor arkadaşlar. Bunu altıya bölüyoruz. Eşittir doksan dört nokta beş sayı ortalaması. Geliyoruz. Wilbur'un maçını hesaplıyoruz tekrardan. seksen artı yetmiş beş artı doksan yedi artı doksan iki artı seksen bir artı yetmiş yedi eşittir seksen üç nokta altı. İki takımın sayı ortalamasını topluyoruz. Topluyoruz. doksan dört nokta beş artı şunu, şunu yazayım da şurayı es geçmişim. beş yüz iki çıkan sayı beş yüz iki bölü altı eşittir seksen üç nokta altı şimdi oldu. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. İki takımın sayı ortalamasını topluyoruz. doksan dört nokta beş seksen üç nokta altı eşittir yüz yetmiş sekiz sayı çıkıyor. İddianın bu maça açtığı alt oran, iddianın bu maça açtığı alt üst oranı yüz altmış dört sayılı. yüz altmış dört sayıdır. Biz ne çıkardık? Bizim çıkardığımız sayı yüz yetmiş sekiz sayı. Bu maçın yüz altmış dört sayı olma ihtimali yüzde doksandır. yüzde doksandır. üç tane maç verdim. Ayrıca arkadaşlar, ayrıca arkadaşlar bak şunu da deneyebiliyorsunuz. Mesela Milano'ya, Milano'ya, Milano kaç sayı atar'a iddaa seksen dört sayı açmış. Biz ne çıkardık? Milano doksan dört nokta beş sayı ortalaması oynuyor. Yani bunu şey de deneyebilirsiniz. Yani takım olarak da. Vilbone'ye mesela ne çıkmış? seksen üç nokta altı. İddaa bu maça Vilbone yetmiş dokuz sayı atar mı demiş. Biz ne çıkarmışız? seksen üç sayı. Arada dört sayı var. Ben buna girmem mesela. dört sayıya girmem. Ama e, Milano maçına girerim. doksan dörde seksen dört. Yani on sayı güzel bir sayı. Ayrıca baktık gördüğümüz kadarıyla bu maçın üst bitme ihtimali çok yüksek. İşte bunlar tuzak maçlar. İddaa da bu şekilde çıkartıyor size. E, bu şekil güzel üç tane maç verdim. Sizden tek ricam arkadaşlar videomu beğenmeniz, bana destek olmanız. Sizden para istemiyorum. Yani hiçbir şey istemiyorum. Diyorum ki sadece bana diyorum destek olun. Videomu beğenin, yorum yapın. Ayrıca bu maçların sonuçlarını sizlerden yorum bekliyorum arkadaşlar. Bakalım ee, benim dediğim gibi yüzde doksan başarı elde edebilecek miyiz? Herkese şimdiden bol şans, bol kazançlar.